Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selam. Mart ayı önemli bir ay. Tutulmaların olduğu bir ay. 14 Mart'ta bir ay tutulması Başak Burcu'nda, 29 Mart'ta Koç Burcu'nda bir güneş tutulması söz konusu ve ekstra Satürn Titan tutulması kendi uydusuyla olan bir tutulma da 23 Mart'ta. Yani oldukça güçlü bir gündem söz konusu ve bir değişken burç olarak da ikizler, siz bundan net bir şekilde etki alıyorsunuz. Önemli değişim ve dönüşümlerin olduğu bir ay. Şöyle 28 Şubat'taki yeni ay, Jüpiteryen bir yeni ay. Kendi içinde dengesizlikleri olan bir yeni ay. Kendi hayatınızla ilgili kararlar almadan önce çok iyi düşünmeniz gereken, eğer tıkandığınız bir nokta olursa kendisine güvendiğiniz, fikirlerine güvendiğiniz birisinden fikir almanızda, inceleyip sık dokumakta özellikle hassasiyet göstermeniz gereken bir ay. Hayatın her noktasında olabilir. Çünkü kadersel bir döngüyü içine alan bir etki. Bu yeni ay siz nereye bağlayacak? 14 Mart'taki ay tutulmasına. 14 Mart ay tutulması yer değişim verebilir, taşınma verebilir, aileyle ilgili konular verebilir, ev halkıyla ilgili ve annenizin sağlık sorunlarıyla ilgili durumlar verebilir. Bu vakte kadar alacağınız her türlü karar hem para pulda hem ikili ilişkilerde hem de genel olarak işte ticaretle uğraşanlarda, işte sözleşmelerde ya da zihin akışında alacağınız kararlarda çok çok önemli. 1-2 Mart'ta kesinlikle önemli. Hiçbir iş yapmayın, hiçbir karar almayın. Hangi konularda? İkili ilişkilerde, arkadaşlarla olan ilişkilerinizde, para pul ilişkilerinde ve gelecekle ilgili planlarınızda, projelerinizde. Venüs Koç durağan pozisyonda. Sonra zaten Venüs retrosu başlıyor. 14 Mart'taki ay tutulmasında ise Merkür retrosunu karşılayacağız. 2 gün durağında 14 ve 15 Mart'ta. Yine gözlemci kalmanız gereken bir süreç. Aynı zamanda işte sağlık sorunlarında gündemde olacağım bir süreç. İşte, bağışıklık sistemi güçlü tutun, sinir uçlarıyla alakalı sorunlar olabilir, ataklı sorunlar olabilir. Ateşli hastalıklara özellikle dikkat edin.
Hemen akabinde 29 Mart'taki yeni ay ise, yani güneş tutulması ise Koç burcunda oluyor. Gelecekle ilgili istek ve ideallerinizi şekillendirmede, arzularınızı şekillendirmede, çevreden gelecek destek ya da değişimle gelen çeşitli değişimler sizi beklemekte. Ne zamana kadar sürecek? Yoğun olarak önümüzdeki Eylül tutulmalarına kadar aktif bir süreç. Yine bu noktada herhangi bir çevre değişimi, eksilmeler, çoğalmalar, farklı tanışmalar 15 Nisan itibariyle hız kazanacaktır. Zaten siz de bu 28 Şubat yeni ayına başlayıp bütün Mart'ı içine alan noktada 15 Nisan itibariyle harekete geçin ya da hayatınızla ilgili netleşin derim. Bu vakte kadar ne oldu ne bitti, ne tür bir değişim söz konusu, işinize gücünüzle alakalı, ev hane olaylarıyla alakalı, sağlığınızla alakalı alacak olduğunuz kararlar çok çok önemli. Kafa karışıklığının bol olacağı bir aydan söz ediyoruz. Sizin için en önemlisi Jüpiter'in ileri harekete geçmiş olması. Bu sizi destekleyen bir etki, diğer taraftan hızlı kilo alıp vermelere sebebiyet verebilir. Biraz fevri davranışlara sebebiyet verebilir. Bunlara özellikle dikkat etmeniz sizin faydanıza. Bu tutulmalar önemli değişimleri de beraberinde getirecek. Özellikle iş güç yaşantınızla alakalı da değişimleri beraberinde getirecektir. Çünkü 18 Eylül'de olan 2024 18 Eylül'de olan ay tutulmasıyla birlikte çalışan bir ay tutulması yaşayacağız 14 Mart'ta. Eğer işle güçle ilgili bir sorun varsa daha belirgin bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu sefer dediğim gibi yer değişikliği de gün ortaya çıkacaktır. Plan dahilinde olacaktır. Ama ne olursa olsun 15 Nisan itibariyle harekete geçin derim. Beklediğinizden çok daha güzel bir Mart ayı olsun. Daha bir akışta kalarak, olayları gözlemleyerek, aşırı abartılı tepkilerden uzak durarak yol aldığınız sürece iyi veriler dahilinde önümüzdeki günleri karşılıyor olacaksınız. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşçakalın.